Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kocaçay Şelalesi'ne gideceğiz. Ama önce bir Habibler Göleti'ne bir yürüyüş yapacağız. Evet, iki araç geldik. 10 kişiyiz. Ve yürüyüşümüze başladık. Önce bir Habibler Göleti, daha sonra da Kocaçay. Meteoroloji fırtına uyarısı verdi, yağmur uyarısı verdi. Ama şimdilik bir şey yok. Yağmur yağana kadar biz gezer, geri döneriz diye düşünüyoruz. Wikiloc'u açalım. Rotayı kaydetsin.
Ben de şunu da
Evet, rotayı kaydetmeye başladık.
Ay ay ay. Size şov yaptılar. Bunlar Doberman.
Tamam.
Şuna bak ya.
Şey köpek.
Bulldog değil mi? Yok.
Ne bu? Baba.
Pitbull mu?
Bunları buraya salmışlar.
Ablanı kokla. Kokla kokla kokla.
Arkana dikkat et.
Evet, çamur etti.
Hayır hayır. Şuradan düşeceksin.
Hayır, pitbull'a benziyor.
Evet, bunları araziye atmışlar.
Yüreğim ağzıma geldi.
Tırstın mı?
Beni öne sürüyor bir de.
Ben tırstım. <laughs> Yalan yok.
Diyarbakır Silvan'da 1 kilometresini kurtarmaya çalışmışlar. Bizans yoluymuş orası.
Antalya keşfi.
Dinlemede.
Dinlemede. Devam et.
Çok tahrip edilmiş.
Evet, Habibler Göleti'ni yukarıdan gören bir yerdeyiz. Aşağıda Mersin balığı üretim çiftliği var. Havyarlarını salıp buradan yurt dışına pazarlarını biliyorum. Daha önce gelmiştik. Oranın bekçisiyle bir sohbetimiz olmuştu. Aha güneş çıktı. Hani yağmur, hani fırtına?
Hani yağmur.
He?
Böyle giyin. Allah'tan kar pantolonu var.
<laughs> Kar pantolonu bu mevsim olmaz ya. Serkan'ım gözlüğün yakıyor ha. <laughs> Montun uyumlu.
Ay sana ölüyorum gibi.
Olimpiyatlarda gülle atışı.
Aa, benim taş parçalandı.
Senin taş gülle parçalandı. Evet hemşerim, bir daha at.
Gülle bir daha.
Bir daha at. Bu sayılmaz.
Bu sayılmaz.
Bak şimdi Serkan'a bak, Serkan'a bak, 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 dur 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 dur.
Evet.
Şimdi olimpiyatlardan
Buradan at. Evet.
Parçalandı. Şimdi buraya göçürmüşüm, komple iniyormuşuz aşağıya.
Ne bu bak.
<laughs> O suyu ben yaptım dedi.
Aa, ismini falan bilmem. Hayır.
Oğlum normalde ben korkarım köpekten. Gelme üstüme ya. En tırstığım şey köpek.
Köpekler.
Biri batırdılar.
Uçuyor.
Hadi atla sen de.
Uzaya giden olay yok ki.
Gel.
Kandırmıyorsunuz mu? Şöyle bir kız gidiliyordu.
Oradan
Tamam.
Şey,
Oradan önce atmıyorum.
Anka hani hayali anka kuşu diyorlar ya.
Kaptanını bakalım.
Bir şey daha vardı ismi ya, yeryüzünün.
Kaptan.
Hayali bir yer dedikleri var ya.
Nail.
Değil ha ne?
Neil Armstrong.
Ha. Geçenlerde öldü ya. Evet öldü.
Müslüman değildi ama.
Öyle denirdi ya.
Götürelim diye.
Tur.
Sonunda para istemezsin bunlar.
Tura katıldı abi bunlar. Ha diyor ki rehberlik yaptık diyor.
4 oldu.
24 kilometer.
Ya hakikaten yapmayabilir o zaman.
O yol değildir büyük ihtimalle.
Çünkü elektrik direkleri var bak.
Ama o kadar yüksek çıktık mı biz?
Dağdan iyi olsun. Çıktık.
Göğüsler dik. Nefes alın şöyle. Ha, dik yürüyün. Dik yürüyecek hal kalmadı mı?
Sen beni düzlükte çek, rampada değil.
Ben iyiyim valla. Fatih abi çok yoruldu, eşlik ediyorum.
<laughs> Ondan yoksa diyorsun.
Çıkış noktası bulamıyor.
Çok geride kaldınız ya. Hayırdır?
Nal topluyoruz.
Yoruldunuz mu? Ne oldu lan? Susadın mı? <laughs> Hadi git git tamam.
Direkt suya girdim.
Bir şey demedim.
Havuza girdim.
Hadi arka taraf. Hadi biraz tempo. Çok yavaşsınız. Çok.
Nal topluyoruz.
Evet, çok yavaşsınız.
Gerçekten çok yavaş.
Sizin gibi eski yürüyüşlere hiç yakışmıyor yani.
Yüzümüzü kapatalım. Çok doğru.
Gölün etrafını tam tur yaptık. Ve setin oraya geldik. Evet Serkan'ım. Çek beni, çekeyim seni.
Abi hep sen bizi çekiyorsun, biz de seni çekelim.
Teşekkür ederim. Sen de olmasan kim çekecek beni ya? Beleş kekikçiler gene kekik buldu. <laughs> Kekik derdine düştüler.
Yeni yılda keke %49 zam geldi. Şu an kekik sever arkadaşlarımız.
Böyle bir haber mi olur ya?
<laughs>
İkiye zam mı geldi?
Biz batırız adam böyle işte.
Hayırdır ya, siz kekik mi buldunuz? Ne yaptınız orada?
Kekik candır, gerisi heyecandır.
Ne o?
Patates.
Patates mi? Ne patatesi ya? Taş o ya.
Yer elması.
Ay, kaplumbağa gibi bir şey falan da onu sandım da o yüzden tedirgin aldım.
Fatih sen ne arıyorsun ya?
Biz şunlara bak.
Bunlardan oyup küllük müllük yapıyorlar. Öyle bir şey yap.
Bunlardan ben şey yapardım. Tekne yapmıştım çocuk.
Yeter.
Yuvarlak olan. Onlar.
Evet. Oh. Mis.
Kekik buldun ha hemşerim?
Evet, biraz.
Şelalenin üst taraflarında da var. Var var.
Keklerimizi de gösterelim. Çok güzeller.
Kamerayı Serkan aldı. Abi dedi hep sen çekiyorsun bizi, biraz da ben seni çekeyim dedi. Allah razı olsun, teşekkür ederim. <laughs> Ağaç mantarı buldum. 7.15. Gayet güzel. Çantalara hadi şelaleye gidiyoruz arkadaşlar. Çantalar kalmasın. Şelaleye 1-2, şelaleye 1-2.
Evet. Tam takımsın hocam ha. Hava sıcak.
Evet, araçların yanına geldik. Şimdi şelaleye doğru geçiyoruz. Her taraf köpek. <laughs> En korktuğum. Evet, şelaleye gelmeden önce bir değirmen var. Karşıda eski kullanılmayan bir yıkılmış değirmen var. Önce tarafa geçeceğiz. Sonra da derenin içinden kenara <laughs> yavaş yavaş gideceğiz. Şuradan karşıya geçecek bir yer bulalım. Evet, şuradan geçelim. Ayakkabıları ıslamayın. Burası eski değirmen.
Ha.
Şu yukarıdan su geliyor. Değirmen taşını döndürüyormuş.
Sonra üstü çatı yıkılmış.
Bizim manyaklar bir şey gördü yine.
Değirmene giden su kanalı. Tabii değirmen bozulunca buraları da bu hallere gelmiş. Evet, çadır yapmışlar. Yağmur yağarsa altına girelim diye. Evet, su sesi muhteşem.
Evet, bu manzarada böyle bir patikada ilerliyorsunuz. Küçük çocukla biraz zor olur. Elinizde sırt çantasından fazla eşya varsa biraz zor olabilir. Ama yoksa yürüyüş için çok elverişli bir yer. Tabii. Artık yavaş yavaş patika kaybolmuş. Dökülen çınar ağaçlarının yaprakları patikayı kapatmış. Evet. Manzaraları görüyorsunuz. Su sesi eşliğinde yürüyüşümüz devam ediyor. Köpek.
Eğer gölet etrafından dolaşmayacaksanız araçları bıraktığımız yerden buraya yaklaşık 1 kilometre mesafede Kocaçay Şelalesi yürüyebilirsiniz. Ama dediğim gibi fazla eşya almadan, yanınızda fazla küçük çocuk olmadan yürürseniz sizin açınızdan daha kolay olur. Evet. Manzaralar mükemmel. Evet, Kocaçay Şelalesi karşıda görünmeye başladı. Artık son 50 metre.
Yakarım, yakarım. <laughs> Fatih bir ekmek fazla gelir sana Fatih. Bence paylaş. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Beraber ol.
Evet, bir çevre mıntıka temizliği yaptık. Çöplerimizi aldık. Ve yavaş yavaş yola düştük. Kocaçay Şelalesi'nden ayrılıyoruz. Evet. Doğa her zamanki gibi muhteşem. Güzel bir yürüyüş oldu. Ve dönüş yolculuğumuz başladı.
Hadi önden gidin hadi. Önden önden hadi.
Çekmesene kardeşim.
<laughs> Basın özgürlüğü kısıtlanamaz. <laughs> Evet arkadaşlar. Dönüş yoluna geçtik. Yine Kocaçay Şelalesi'nden, Kocaçay Deresi'nden diyelim. Kenarından yürüye yürüye araçlarımıza doğru ilerliyoruz. Evet, bir turun daha sonuna geldik. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.